Sen bir şey mi yaptın?
Henüz yapmadım. Ha, yapacağım.
Anlat. Anlat, ne yapacaksın?
Bilal gelince anlatır.
Niye sen gelmiyor musun ki?
Ben belki bir müddet buralarda olmam.
Nasıl da kıydın sen bu sevdaya, rahat mı kalbin lan söyle bana. Bu sefer sevgimi anlatmadım sana, kağıtlar utandı yazdıklarıma. Şimdi keyfin rahattır umarım, nasıl da güvendim nasıl da kandım. Hiç mi düşünmedin hiç mi yanmadın, kalbin taşmış ben bunu anladım. Artık dönme istemem be kadın, yalan sevgin lan sana kalsın. Biraz düşündüm de karar verdim. Artık kimseye ben güvenir miyim? Aşk mı sevda mı boş ver gitsin. Çünkü zamanında ben de çok sevdim. Unuttum aşkı, boş ver gitsin. Benim sevdam annemdir güzelim. Nasıl oldu da ben ona inandım? Lan yaptıkların yanına kalmasın. Ben sana güvenip inanmıştım. Beş para etmezsin, ben bunu anladım. M C Barış, Giresun Arabesk Rap, Nurgül Demirci ve Bitbay Murat'a saygılarımla.